Evet arkadaşlar, yağmurlu bir günde bir dere kenarına geldim. Fishup Tanta 20 milimetreyi böyle bir kıstırma kurşunla kombinledim. Bir karış üstüne kıstırma kurşun ve 12 numara kancaya geçirdim. Kuyruk tarafından çıkarttım. Balıklar küçük olduğu için rahat ağzını alsınlar diye. Evet, şimdi ilk atışımızı yapalım bakalım. Attık. Yavaş yavaş sarıyoruz. Bu derede ne balığı var bilmiyorum ama kasna olabilir, kızıl kanat olabilir. Evet, gel bakalım. Evet.
Hadi. Hop. Gel bakalım. Evet, kasna. Demek ki sen de burada varsın. Kasna. Yo. Kızıl kanat mı bu ya? Kasna. Evet, tanta. Evet arkadaşlar. Gece istavrit avında LRF yaparken kullandığımız Fujin Baby Worm sanırım bu. Görenler bilirler. Tam ismini hatırlayamayabilirim. Cam kavanozda sakladığım için unuttum. Fuji'nin bu bilindik istavrit kokulu silikonu. Yani sıvı içinde değil ama kendine has bir kötü bir kokusu var. Şimdi ben bunun kuyruk kısmından şöyle bir 10 milim kadar kestim. Şu an bir tatlı su deredeyim. Kasna, kızıl kanat, gümüş bu tür balıkların olduğu bir deredeyim. Bakalım deneyeceğim. Sonuçta burada da istavrit tarzında balıklar var. Tatlı suyun istavritleri bunlar da. Bunlar da kurtçuklarla, larvalarla, böceklerle besleniyor. Bakalım deneyeceğiz. Vuruş geldi. <laughs> Sevindirici. Evet. Oo. Kasna. Bakın gayet güzel bir boy kasna kandırdım.
Evet. Hava devam. Evet. Bir iki balık kandırdım. Devam ediyorum. İş yapıyor. Sadece denizde değil arkadaşlar. LRF keyfini böyle derelerde, baraj ve göl kenarlarında, istavrit boyutlarında küçük balıklarla da yaşayabilirsiniz. Yani LRF sadece gece tuzlu suda istavritle veya deniz balıklarıyla yapılmıyor. Yeni başlayan arkadaşlara da buradan tavsiyem olacak. Bunları deneyin arkadaşlar. Özellikle Fishup'ın tatlı su için geliştirilmiş çok güzel silikonları var. Fishup tantalar, moriolar. İstavrit avında bir marka olmuş. Bu tür böyle yemleri de denemek istedim bugün. Sanırım hemen hemen bu boyutlarda bütün kurt benzeri, boru kurdu benzeri vesaire hepsi çalışacak gibi. Yani olayı sadece geceyle kısıtlamayabilirsiniz arkadaşlar. Gece herkesin işi müsait olmayabiliyor veya bulunduğu şehirde deniz olmayabiliyor. O yüzden bu avı gündüz de tatlı suda da yapabilirsiniz. Keyif alabilirsiniz. Evet, tekrar deneyeceğim. Evet. İşte bu kadar. İşte bir tane istavrit yakaladım arkadaşlar. Yani istavritten çok bir farkı var mı? Bence yok. İstavrit avı da çok keyifli, çok eğlenceli. Ama arkadaşlar bir farkı var. İstavrit gece yakalanıyor. Ve bulunduğunuz merada o saatte o kıyıda olmayabilir. Dişli girmiştir. İstavriti dağıtmıştır. Bakın. Burada bile balık yakalıyorum. Bakın.
Siz 3 saat 4 saat akşam 9'da gitmişsinizdir 12'ye 1'e kadar. O kıyıda balık olmamıştır. Siz gittikten sonra balık kıyılamıştır. Ve bu akşam balık yakalayamamışsınızdır. Ama tatlı suda arkadaşlar balık %99 olma garantili. Hatta %100 yani. Bu derede balık var. Ne zaman gelirseniz var yani. Balığın yer değiştirmesi vesairesi, göçü möçü bir şeyi de yok. Yani bu tarz silikonlarla, hassas takımlarla, hassas oltalarla çok keyifli avlar yapabilirsiniz. Yani LRF'yi böyle de düşünün arkadaşlar. Evet, gel bakalım. Bakın çekmiyorum. Yavaşça yukarı aşağıya ve aldım balığı. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Attım. Çok hafif çekiyorum. Aldım. At çek kızıl kanat şov arkadaşlar.
Bakın. Balık yakalamak bu kadar kolay. 0.12 bir liderim var arkadaşlar. Florokarbon kaplama. 0.06'da bir tane ipim var. Şöyle küçük bir kıstırma kurşun da olabilir. Bu 0.5 gramın da düşüğü 0.3 gram vesaire tarzında olabilir. Tam bilmiyorum. Bu tablet kurşun mu deniyor buna? Hamur kurşun. Elinizle bükebiliyorsunuz. Onunla küçücük ben büktüm. Buraya kıstırdım. Yaklaşık bir 20 santim altında da işte 12 numara kancam ve ucuna taktığım silikonum var. Bu Fujin Baby Worm Fishup Tanta'da çok güzel çalışıyor. Fishup Morio da çalışıyor. Onlarla da yakaladım. Şimdi balık vururken yemleri deniyorum arkadaşlar. LRF yapıyorum. Çok da keyifli. Hem derenin şırıltısı hem kuşların, bülbüllerin ötüşü, yemyeşil bir ortamdayım. Hem gündüz vakti boş bir bulunduğum vakitte birkaç saatte olsa gelip bu keyfi yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Herkesin bulunduğu şehirde, yörede böyle akan bir dere, bir baraj, göl vardır. Gün içinde fırsat bulduğunuz her anda orada da balık her zaman olacağı için gidip bu keyfi yaşayabilirsiniz. Dediğim gibi sadece hani LRF'yi gece kokulu silikonlarla vesaire istavrit avlanır gibi düşünmeyin. Bunu yeni başlayan LRF yeni merak salan arkadaşlar için tekrar vurguluyorum. Hassas bir kamış, hassas bir takım ve keyif alabilirsiniz. Bu kadar basit. LRF'den benim anladığım bu. Küçük balıklarla oynamak, küçük balıklarla büyük balık tutma hissiyatı yaşamak. Evet arkadaşlar, şimdi bu Bildiğiniz yine istavrit avlarında kullanılan Mebaru. Mebaru Worm. Bunu ben kestim kuyruk tarafından. Yaklaşık bir 10 milimetre kaldı. Şimdi bunu takacağım. Bugün gündüz yakalıyoruz arkadaşlar istavritleri. Hem de derede yakalıyoruz. Bakın. Ay. Evet bakın. Mebaru. Biraz daha kuyruğun sonuna doğru çıkartacağım. Jiket olmadığı için istediğiniz yerden çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Şöyle bir uygulama. Hadi deneyelim. Evet, atar atmaz aldım. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Bu işin keyfi burada. Bakın. Deniyoruz. Yani yaratıcılığınızı, hayal gücünüzü kullanın. Bakın. Ne zamandır düşünüyordum ya bununla gece istavrit yakalıyoruz. Yani neden istavrit benzeri istavritin tatlı sularda yaşayan türlerini yakalamasın bu yem? Bakın çok keyifli. Siz de bunu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Gel bakalım.
Evet, şimdi Mebaru'nun beyaz silikonunu deneyeceğim. Sarı gayet güzel iş yaptı. Şöyle. İşte bu kadar. İşte bu kadar arkadaşlar. Oo. <laughs> İşte bu ya. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. İşte bu. İşte bu. Mebaru'yla harika bir kasna. Arkadaşlar bu tatlı su balıkları, tuzlu su balıkları fark etmez. Hepsi balık ve hepsi de suda gezen omurgasız canlılara hiçbirisi hayır diyemiyor maalesef. Öyle bir hassas noktaları var.
Bunu bilirseniz, buna göre aksiyon alırsanız, buna uygun takımlar hazırlarsanız balığı da böyle alırsınız arkadaşlar. Suya düşmüş larva, kurtçuk fark etmez. Hangi birisi hangisine benzerse benzesin balık alır arkadaşlar. Evet, şimdi de Fishup Morio deneyeceğim. Moreo'lar şöyle uzun oluyorlar ama iki taraf da birbirine simetrik olduğu için ortadan bölebilirsiniz. Hatta bu yaklaşık 3'te 1'i. Küçük balıklarla ben şimdi oyalandığım için küçük kestim. Ama daha büyük balık olduğunu düşünüyorsanız veya alabalık avlayacaksınız, bütününü takabilirsiniz. Böyle kızıl kanat, kefal, gümüş balıkları vesaire böyle derede, barajda, göl kıyılarında küçük balıklarla LRF ile keyifli vakit geçirmek istiyorsanız yani bir yemi böyle 3'e de bölebilirsiniz, 2'ye de bölebilirsiniz. Dolayısıyla yeminiz hem daha fazlalaşacak hem de balık tutmanız daha kolay olacak. Çünkü balığın ağzı küçük, ona göre küçük yem takmak gerekiyor. Evet, Moreo'yu bu şekilde taktım arkadaşlar. Bu peynir kokulu bir yem. Hem görsel olarak kurda benziyor hem de kokusu var. Yaklaşık işte yakaladım. Yaklaşık 45 dakika önce iyi bir yağmur yağdı arkadaşlar. Su bulandı. Buna rağmen güzel balık tutuyorum. Aslında burada daha böyle parlak patlak renkler kullanılsa daha iyi olur. Biraz önce Fujin kullanmıştım. Bakın bu aslında kahverengi, normal solucan rengi bir renk. Ama bu bulanık suda bile iş yapıyor arkadaşlar. Fishup Morio.
Evet. Evet. Gel bakalım. Aldım.